Toplar yavaştan. Orospulara, kahpelere, puştlara, ibnelere, kaltaklara, maltaklara, yavşaklara, mavşaklara.
Da babanı da, ananı da, karını da, kızını da, sülaleni de, sülaleni bacını. Böyle rol mü diyorsunuz oğlum? Buna rol mü diyorsunuz lan? He, buna rol mü diyorsunuz?
Sikim kara.
Ben sizden biliyorum Ahmet Bey.
Tamam söyle.
Arkadaşlar White'in yanına
Tamam söyle.
Tenceli dediğim için özür dilerim size sadece.
Bekle, bekle.
Onlara Zerre özür dilemem. Hanemde, benim hanemde hiçbir şekilde bunlara karşı bir yaptırım da uygulanmayacak, bunlara karşı bir kurşun da sıkılmayacak. Bu bir. Onların da hanesinde...
Biz sıkacağız ama.
Sıkacak tamam. Ben hanemde, ben kendi haneme söylüyorum. Ben haneme de diyeceğim. Kesinlikle karşılık bir kurşun sıkılmayacak bunlara. Ha bunlar da sıkarsa da Ahmet Bey bu kurşun çünkü sizin silahçınız olduğum için size sıkılmış demektir. Artık gereken yaptırımı siz yaparsınız.
Benim aman aman. Aman yüküm sikimile taşaktır benim vay vay. Haydi yüküm taşaktır benim vay vay.
İvan Bey biz burada yani 20 seferdir oluyor. Siz bu aşağılamayı mı söz konusu yapıyorsunuz? Ben onu anlamadım.
Ben dediğimi anlatacağım. Şu an sadece aradaki şey büyümesin. Kan
büyümesin yok. Bitti bitti. İvan Bey bitti. Konu bitti.
Bakın zaten şu ana kadar fazlasıyla kesildim. Lütfen kesmeyin artık. Burnumdan soluyorum.
Müsaadenizle şu yara çok şey oldu. Bir bandaj yapıp geleyim ben hemen.
Bir bandaj yapın.
Kal bana bir yardım eder misin?
Arkadaşlar bildiğiniz gibi ortamımız kurtluk gibi bir şey. Ve Ahmet Falcon'un önderliğinde gidiyor. Buranın sağlam işleyebilmesi için, şarkıların birbirine sağlam girişmesi için arada çürüklerin olmaması lazım. Sizden Baran Bey maalesef çürük çıktı ve bizzat Marcel Bey'e hakaret etti. Ölüyken hakaret etti. Sizden istediğimiz o. Şu an size karşı bir şeyim yok. Suçlu değilsiniz. Ancak düşeni yemek kanundur. Ateş serbest.
Dur lan bana sıkınız lan. Dur dur oğlum. Dur.
Abi diğeri nerede?
Diğeri yok oldu.
Aa diğeri Bana vurmayın.
kayboldu. Tamam yeter yeter.
Lan oğlum bana vuruyor.
Çık o zaman oradan.
Birinin amınıza koyayım.
Bak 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 bak.
Ölen adama küfür etmek gibi bir salaklık yapmayın.
İvan Bey diğeri gitti.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Tütün aldım hendekten, Halimem hekim gelir devrekten. Halimem hekim gelir devrekten. Hekim buna neylesin, Halimem yangınımız.